Beni kabul etmene çok sevindim Hüseyin. Sağ ol.
Başta birazcık karşı çıktım ama sonra anamın bir bildiği vardır dedim.
Kadriye anneden daha mı iyi bileceğiz?
Zaten imzayı atar atmaz çıkaracağım maskemi.
Artık merak etmiyoruz. İstersen yaşamına böyle devam edebilirsin.
Biz sizi böyle maskeli sevdik Remzi Baba. Maskenize vurulduk.
Yok yok. Kadriye Hanım'a sözüm var. İmzayı attığım an çıkaracağım maskemi.
Biz büyüklerin arasına girmeyiz. Yalnız akşam bekarlığa veda partisi yapıyoruz değil mi?
Bekarlığa veda partisi mi?
Evet.
Bilmem ki. Yani bu yaştan sonra pek uygun olur mu sizce?
Olmaz Remzi Baba. Bizde adettendir. Atalarımızın kemiklerini sızlatmayalım.
Seni ortaya alacağız. Oradan oraya, oradan oraya.
Peki, nasıl isterseniz.
Çağırmak istediğiniz birileri var mı?
Yok kimse. Maalesef bu hayatta kimim kimsem yok benim. Bana biraz müsaade.
Hüseyin abi ben çok üzüldüm. Vazgeçelim bu plandan. Adamın kimi kimsesi yok abi, yapmayalım böyle.
Bizim kitabımızda vazgeçmek yok yiğido.
Oh! Çaycı Hüseyin Manifestosu madde 12.
Planımız tıkır tıkır işliyor Şükrü.
Güvenini kazandık abi. Bundan sonrası çorap söküğü gibi gelir.
Siz ne karıştırıyorsunuz orada bakayım?
Yakup, senden bir ricamız olacak. Akşama bizim evde kına var. Diyoruz ki Remzi Baba'nın bekarlığa veda partisini burada yapalım.
Kadriye anne rica etti Yakup.
Kadriye annenin ricası bizim için emirdir.
Evet kahvenin demirbaşları. Akşama Remzi Baba'nın bekarlığa veda partisine hepiniz davetlisiniz.
Yemek var mı Hüseyin?
Olmaz mı Neco? Sınırsız kuru yemiş, lahmacun ve yerli çay. <laughs>
Antikaları, temenleri, çocukları bitirmeseydiniz onları da yerdik.
Bana bak, dayı oğluna söyle, biraz daha göndersin sucukları.
Yok ya. Kötü alırsın sen de.
İyi o. Bu önemli gecede bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ederiz kahvenin demirbaşları.
Bu gecenin yapılmasında maddi manevi emeğini bizden esirgemeyen Yakup'a kocaman bir alkış.
Hepinizin ayaklarına sağlık arkadaşlar. Sağ olun.
Evet, söz sırası DJ Şükrü'de. Bas be Şükrü.
Bu gece oturmak yok beyler. Sabaha kadar dans, dans, dans. Oynamayanın kaynanası bitlensin. Paps köfte, paps köfte. O DJ Şükrü. DJ Şükrü. Eğlencenin tek adresi. Baba.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşırı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşırı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini
Ağlamamış daha.
Öf Hatice yeter. Dön dön başım döndü ya.
Olmaz, ağlayana kadar döneceğiz. Ya acaba totem mi yapsak? Bence tersine dönelim kızlar. Ne dersiniz? Hadi terse dönüyoruz. Abla sen oradan başla.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Evet beyler, kopuyoruz. DJ Şükrü. Eğlencenin tek adresi.
Aman beyler, sağa solu kırmayalım ha. Devam.
Durmak yok beyler. Çup, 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 baba. Çup, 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 çup. DJ Şükrü, eğlencenin tek adresi. Çup, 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 çup.
Gördünüz mü? Ağlamadım.
Senin göz pınarların kurumuş. Hiç acımadın bize değil mi? 2 saattir dönüyoruz burada.
Getir şu kınayı da yakalım artık, getir.
Kıvamı da tam olmuş ha.
Hadi aç avcunu anne.
Açmam.
Ya açsana.
Hayır açmam. İntikam zamanı. Sen de bana yapmıştın hatırla.
Hay Allah.
Teyze çok üzgünüm. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Allah'ım sen bana sabır ver. Anne, altın bende ne gezer ya? Vidanjör Hüseyin hepsini bozdurdu sanki, bilmiyor bunu.
İyi tamam be. Bu defalık böyle olsun hadi. Hadi aç. Aç aç aç. Koyar gibi yap bari. Oho ne kadar pahalı bir altın.
Ver.
Biz de yakacağız hanımlar.
Evet yakacağız. Oo iki altın. Oh.
İp yanında değil mi Şükrü?
Evet abi.
Müziğin sesini kes. Başlayalım artık.
Tamam abi.
Ha. Adımımızı atalım artık.
Evet. Şimdi Bekarlığa Veda Partimizin oyununa geldi sıra. Seni sahneye alalım Hüseyin abi.
Damadı şöyle ortaya alalım. Şükrü sen de ipi getir.
Geldim abi. Patates köfte, patates köfte DJ Şükrü. <laughs>
Remzi Baba şunu tutuver. Gerdir ama kendine doğru. Sıkı olsun.
Ne oluyor efendim?
Yok yok bir şey olmuyor.
Bağlamayın lütfen.
Bu oyunun kuralı. Sakin ol.
Bırakın beni. Yalvarırım açmayın maskemi.
Bana bak. Artık elimizdesin. Kırmızı burun Remzi. Aa kele bak. Kel göründü Remzi. Yandın.
Ayıp ediyorsun Hüseyin. Salın gitsin adamı. Yarın baban olacak.
Ne babası be? Ne babası? Ben bu adamın maskesini düşürmek için kaç gün bekledim. Öyle değil mi Şükrü?
Öyle abi. Operasyon başarıyla tamamlandı. Tebrik ederim.
Pat köfte, pat köfte DJ Şükrü. Pat köfte, pat köfte DJ Şükrü. <laughs>
Bekarlığa veda partisi maskemi düşürmek için oyundu değil mi?
Sana bir de parti mi verecektik? He?
Parti bahane, organize işler şahane.
Tüm foyanı ortaya çıkartma zamanı geldi kırmızı burunlu. <laughs>
Güvenini kazanarak öldürücü darbeyi vurduk abi.
Hadi şimdi de kaç. Şimdi de yüzüstü yat. Maskeni düşüreceğim kırmızı burun Remzi. Rahat dur. Kamera hazır mı Şükrü?
Hazır abi.
Yalvarırım yapmayın. Çıkarmayın maskemi. Lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.